Sizden yani en az ben gerçekten size dedim ki kesin Hüseyin Bey 2 puanımı kırar ve bana 8 verir diye bekledim. Hiçbirinizden zaten yani baktım.
Hüseyin Bey alır mısınız?
Çünkü niye? İddialı şey bir yemekti, lezzetliydi. Tabii dediniz ki ne yapsak, ne yapsak?
Valla iddia görse benim ana yemeğimin üzerine ben daha şu ana kadar bir ana yemek görmedim menüde.
Ya İlkay Hanım siz de ana yemeğim, ana yemeğim. Yani tabii ben de ana yemeğimde çok uğraştım.
Ben hak ettim mi? Ben bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Herkes baktı ki tek rakip...
İlknur Hanım alır mısınız?
Tutturmuşsun sadece ana yemeğim, ana yemeğim.
Ben bir şey konuşuyorum
Sen
Peki şöyle yapalım.
Hanım. Tek rakip beni gördünüz. İlk gün herkes benim üzerime oynadı.
ya sen niye rakip görelim?
Bir şey söyleyeceğim.
Düşük puanları verdiniz beni diskalifiye etmek için aranızdan.
İlknur. İskalifiye etmek öyle olmuyor da.
Aa, ne alakası?
Yani beni elemek için yani.
Beni elemek için diyelim. Şimdi şöyle yapalım mı İlknur? Sen de al çorbanı gel. Şimdi senin bir etli bir yemeğin vardı. Üzerine bir sos vardı. Sen ne yaptın? Eti mühürledin. Değil mi?
Evet.
Sonra ne yaptın?
Sosuyla çok uğraştım.
Hayır, hayır, üzerine işlem olarak söylüyorum.
İşlem olarak özel bir sos yaptım ona.
Tamam.
Gürbüz gördü. Çok emek verdim.
Tamam. Kaşar koydun. İşte sucuk koydun.
Yanına iç pilavı yaptım.
Tamam. Hiç pilav konuşmuyoruz. Hani ana yemeğim diyorsun ya.
Evet.
Eti mühürledin.
Suları doldurayım.
Sen ne yaptın tavukta işlem olarak?
Ya ben tavuk bak tavuğumu ayrı bir şeyde pişirdim. Sosunu ayrı pişirdim. Sen diyorsun ya sosla uğraştım. Biz de aynı sosla uğraştık.
O da beşamel yaptı ya mesela.
Hayır sırf beşamelde
Beşamel yani.
Yufkası da var.
Beşamel uğraştıran bir sos değildir.
bak soğanı kavurup ayrı biber onları ayrı bir tavada yaptım. Ve ben tavukla birlikte pişirmedim onları. Ben sonradan birbirine ekleyip onları yufkaya sarıp.
Tavuğun pişmesindeki
Hüseyin Bey
Yani bir tavuk göğsü kızartıp
emek ne?
tabağınızı alabilir miyim? Ay,
getirseydi
Hayır.
bardağınızı.
anlarım.
Hayır ben ya inan ki
Ama o da şey bir yemekti.
Ama Zuhal Hanım ana yemeği bir çeşitti.
benimki de hayır sen kendi yemeğin diyorsun ya. Pardon diyorsun ya benim ana yemeğim. Dün de pazar yani kendi günden beri başlıyorsa ana yemeğim.
Evet.
Ya dünkü benim yemeğim de şeydi.
Tabağında bir çeşit ama bak bende kaç çeşit var.
Ya sen bir çeşite niye taktın İlkay Hanım?
Çeşidi demiyorum.
Evet, çeşide çok taktınız İlknur Hanım.
Ben bunu anlamıyorum ya bir çeşit taktım.
Sonuçta emek, ben ona 4 çeşit emek verdim, sen bir çeşit emek verdin.
Ya emek de ben de emek vermişim yani. Ben bunu anlamadım ki sen nasıl bir değildi
İşte benim verdiğim emek de senin gibi değildi işte.
Hayır.
ya? Nasıl bir tutamazsın?
Nasıl birdi?
Ben beşamel sos yaptım ayrı.
Sen daha bıçak koydun, bıçak bile beni eleştirdin.
Hadi gel artık.
Daha stik bıçağını, benim rakiplerime bakar mısınız?
Tamam onu belki şey yapmış olabilir. Tamam onun için. Ya
Bonfileye sert diyen, stik bıçağına uyum sağlamıyor diyen rakiplerle yarışıyorum ben.
ben etine bir şey demedim. Bu arada ben senin etini beğendim yani. Ben bir şey demedim senin etine.
Peki devam edeceğiz. Buyurun.
Beğendiğiniz için mi?
Afiyet olsun. Eline sağlık Elif.
Ben bence en adaletli puanı ben size verdiğimi düşünüyorum.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet.
Benim soframdayız. Soframı konuşalım.
Zuhal Hanım tabakları temizlememiş.
Efendim?
Bakınız çorba
Aa,
Aslında buraları sildim ama
dökülmüş.
damlamış.
orayı görmemişimdir.
Kenar yani biraz dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Kusura bakmayın, özür dilerim. Oraya dikkat etmemiş olabilirim Hüseyin Bey.
Evet, dikkat etmek lazım. Taşmaması lazım.
Elif Hanım bu çorbaya biraz daha mı acı, biraz daha mı karabiber ekleseydin acaba?
Ama bunun tadı böyle, bu şekilde oluyor.
Nasıl yaz?
Brokolinin tadı böyle.
Hay yemin ben vallahi boğazımı
Yok, acılı oluyor ya.
Acı mı
Ben acılı
yaktı.
oluyor?
sevdiğim için böyle yaptım.
Ama çok
Hani
Boğazımı yaktı.
karabiber var.
Ben bilmiyorum.
Gerçekten yakıyor.
Yemeğin boğazımı yaktı. Vallahi
damak
Benim de.
yaktı.
zevkime uygun olduğu için böyle
Hemen
Çok karabiberli. Benim de yaktı.
yaptım.
görüntü olarak girmek istiyorum.
Gir.
Hayır.
Mama lafı.
Sebzeli brokoli çorbası. Neden sebzeleri göremiyorum? Ben taneli olmasını isterdim ve renkli bir çorba olmasını.
Hüseyin Bey bu sebze brokoli çorbası bir kere böyle kıva şeyi de onu hadi şey yapmayayım da ama tadı çok kötü.
Bilmiyor ki, bilmediği için konuşuyor Hüseyin Bey.
Hayır.
Brokoli çorbası, sadece brokoli demediniz. Sebzeli brokoli çorbası yazıyordu menüde.
Tamam da yaptım. Bunu ben blenderdan geçirdim arkadaş.
Blender'dan geçiremezsiniz.
Tamam, brokolisini blenderdan geçireceksin.
Sebzeli dediğinde renkli renkli olması gerekiyor.
Sebzenin içinde tane olarak kalacak.
Hayır öyle değil benim.
Şimdi bak brokoli çorbası var, sebzeli brokoli.
Valla ben
Brokoli
Sebzeli deyince siz taneli sebze mi beklediniz?
Evet, renkli renkli bir
ama öyle olur. Öyle olur Zuhal
Ama
sebzeli
Hanım.
bakın öyle değil işte.
çorba isterdik.
Bakın
Krema var mı bunun içinde?
Dur Elif anlatsın.
araştırsınlar. Zuhal Hanım araştırsınlar,
Araştırın.
Evet.
yazsınlar. Ben orada öyle değil yani. Ben bunu sürekli yapıyorum zaten.
Ya
I'm looking for vegetable with broccoli soup.
Neyse siz bu çorbayı beğendiniz mi gerçekten?
Evet ben hep yapıyorum.
Ne kadar acı ya, boğazımı yaktı ya karabiberden, yemin ederim ya.
Valla ben daha ikinci kaşığı alamayacağım.
Ki sen acı seversin.
Valla ben almayacağım. Ben acıyı bak inan ki var ya
Ben Urfalıyım, acı
Ben çok
yaktı.
deriz.
Ben içme ya ikinci kaşığı alamayacağım.
Yapma ya o kadar.
Yemin ederim o kadar çok.
Ben de hayır.
Bir kaşık da anlamazsın ki çorbayı da alan.
Hayır.
Yanlış bakın şu an
kokusu da çok kötü.
Nasıl sen bir daha mı içeyim?
İç iç tabii.
gerçekten yanlış yapıyorsunuz yani.
Boğazım yandı ya.
Ben size böyle yapmadım, tattım yani.
Olmaz bir kaşıkla yapmadı.
Bir kere aldım bir daha alamayacağım kelimelerini duymak
Oo.
Ben tattım zaten.
istemiyorum.
Ya ama
Lütfen.
Ben iki defa, hatta üç defa
bak Elif yeminle yani böyle sana ne diyeyim gerçekten bilmiyorum arkadaşlar bana katılıyor mu yoksa
Tamam ama ben bunu böyle yap... Arkadaşlar
Peki soralım.
sadece bende mi sıkıntı?
Peki teker teker Hüseyin başla bakalım çorbanın acısı, kıvamı, sebzesi, tadı, aroması anlat.
Valla biliyorsunuz Zuhal Hanım, ben koklamadan yemiyorum. Kokladım zaten, brokoli acayip derecede baskın derecede kokusunu gidermek için hiçbir şey yapmamış. Bir, ondan sonra aşırı derece baharatlı yapmış.
yapmamışım.
Ve ben zaten sebzelerin olmasını istiyorum. Kesinlikle fiyasko. Şoklar içerisinde bir çorba
Fiyasko.
Her gün birine fiyasko geliyor
ile.
Sizin gününüzde var ya, dua edin ki o yemekler tam çıksın lezzetli.
Hüseyin'den.
Yoksa var yandınız, yandınız.
Günüme gelmedik daha. Bugün şu an sizin gününüzü konuşuyoruz.
Ben hiçbir şey demiyorum. Şu an siz
tehdit mi
Özür dilerim.
çok tehdit gibi bir
ediyorsunuz siz? Yani
Bugün sizin
şey, evet ön yargılı çünkü yani.
tehdit mi ediyorsunuz?
Fiyasko diyor, şöyle diyor.
Kendi evinizde tehdit
Böyle.
kendime
misafir.
Şimdi bakın ben Hüseyin Bey'in kelimelerinin hiçbirine güvenmiyorum.
güveniyorum ki buradayım. Yapacağıma inanıyorum.
Şöyle, dün de sofrada aynı şekilde bayıldım.
Peki.
Şöyle böyle dedi, 4 puan verdi, 5 puan verdi.
Ya.
Şimdi de oynuyor. Şimdi diyor ki fiyasko diyeyim, az vereyim ki bu kez bana bağırmasınlar.
Hı.
Bayıldım dedim de bana işte 5 verdi demesinler de şu an gün oynuyorsun.
Ama Elif Hanım çorba da gerçekten güzel değil yani şimdi.
Ne oldu? Dün niye sessiz kaldınız
Hüseyin Bey'e
Dün niye sessiz
masada?
katılacağım galiba.
kaldım?
Neden sessiz?
Bir dakika.
7 de verdiniz.
Lafımı kesmeyin, rica ediyorum.
Hasret Hanım'ı yakaladığınızı mı zannediyorsunuz?
Bugün oynadı çünkü, bugün oynadı çünkü.
Hayır, hayır. Bakın lafımı kesmeyin, rica
Hayır.
Hasret Hanım'ı kendi tarafına çekip yüksek puan almak için.
ediyorum. Hayır, hayır. Dün niye ben sessiz kaldım? Hüseyin
Neden?
Ve Hasret Hanım'ı savundun dün.
Bey o kadar çok... Bir dakika beni bir dinler misiniz? Rica ediyorum.
İşte keşke dinleyebilseler.
Ya herkes benimle uğraşıyor. Neden uğraşıyorsunuz arkadaşlar?
Ama anlamıyorlar ki ya. Ben anlatmak istiyorum.
Ay neden uğraşıyorsunuz ya? Adam yani ne yapmış ki?
Bak.
Beğendim demiş, çok güzel demiş, 4 vermiş, 5 vermiş, eksik verdiğini kabul etmiş, özür dilemiş.
Evet. Şu anda kötü diyecek, fiyasko diyecek.
Daha ne istiyorsun? Ha, varın 50.000 TL'den olun onun yüzünden. Ne önemi var?
Evet.
Neden üstüne geliyorsunuz? Evet, devam edelim seninle.
Bir şey söyle.
Pardon, ne söyleyecektin tamamlayalım.
Ben şöyle söyleyeyim. Dün bana dediler ki Hasret Hanım için oynuyorsun dediler. Asla oynamadım. Bakın yemin ediyorum oynamadım.
Niye 7 ederdi yemekleri valla.
Gerçekten lezzeti vardı. Ana yemeği gerçekten güzeldi. Ve ben niye sessiz kaldım? O kadar çok konuştunuz ki Hüseyin Bey. Bak gerçekten izleyince göreceksiniz. Benim sesim artık gelmiyordu sofrada.
Peki, Hasret'i dinleyelim çorba ile ilgili.
Ben çorba gerçekten beğenmedim. Keşke Elif gerçekten çorban güzel olsaydı.
Peki kıvamı nasıl? Yani olması gerektiği gibi mi?
Kıvamı güzel, kıvamı güzel ama
Kıvamı güzel.
Ama sade bir brokoli değil.
bana yenilecek bir çorba değil.
Yenilecek bir çorba değil, gerçekten değil.
Ama bende tane var. Yok dediniz, var işte. Bu ne, patates herhalde.
Tane çıkmış. Özür diliyorum.
Aa,
Yok, rica ederim.
Özür dilerim gerçekten
blender güzel gitmiş.
Yok, rica ederim.
size denk geldi.
Mikail?
Blender'ın acizliği herhalde. Ben beğenmedim. Güzel.
Neden?
Ben beğenmedim.
İçemedim ki, karabiber boğazımı yaktı ya.
Ben de yaktı.
Evet.
Ben boğazım gerçekten yaktı
Böyle bir şey var mı?
Aşırı karabiber.
ama. Ki ben acı çok tüketirim, acı yerim yani ama bu...
Şu an abartıyorsunuz. Beni niye yakmadı?
Seni.
Beni niye yakmadı? Gerçekten şu an eleştirmek için eleştiriyorsunuz ya.
O senin şu anda...
Kendi çorban olduğu için savunuyor olmayasın.
Siz var ya, siz dördünüz beni rakip görüyorsunuz kendinize.
Ben rakip
Ben şahsen seni rakip
Elif, ben bugün sende
görüyordum ama
Doğru,
çok şey...
bugünden sonra rakip görmüyorum.
herkes birbirine rakip, doğru söylüyor.
Doğru.
Ben rakip görüyordum ama şu an görmüyorum.
Yani şu an yaptığınız tamamen, yani yok çok acı, çok boğazımı yaktı,
Şahsen ben şu üç masada kimseye kendime rakip görmedim dünden beri.
Keşke seni rakip görseydim.
şöyle böyle. Şu an kesinlikle ben bunlara inanmıyorum Zuhal Hanım.
İnanmıyorsun, bu yorumlara inanmıyorsun.
İnanmıyorum. Evet, inan.
Bir de İlknur'u duyalım, belki o beğenmiştir.
Yok Zuhal Hanım.
Yapma ya.
Şimdi bakın brokoli çorbası çeşit çeşit. Brokoli çorbası var.
Evet, siz şefsiniz.
Sadece dinleyecek misiniz?
Dinliyorum, evet. Şefi dinliyorum.
Sadece brokoli çorbası dedim ve şefim.
Evet.
Bebeğimin burada mesleğimi küçük görüp durmayın lütfen.
Küçük görmüyorum ben sizin mesleğiniz.
Estağfurullah.
Siz 3-2 gündür ben şefim.
Sürekli evet.
Şefler şöyle yapar. Şef, ya burası Yemekteyiz yarışması.
Şükür öyle. Anlayayım gösterdim ben şefliğimi.
Tamam, şeflik şeflikte kaldı. Ben de ev hanımıyım.
Ben sizin yorumlarınızla zaten ekranda beni izleyen izleyecek. Sizin yorumunuzla ben şefliğimi kıyaslamıyorum.
Tamam, ben de ev hanımıyım. İkide bir ev hanımıyım mıyım diyeyim kendime.
Beni bilen biliyor zaten.
Tamam, sizi bilen biliyor, beni de bilen biliyor çok.
Şimdi brokoli çorbası var. Sadece brokoliyle yapılır, kremayla yapılır.
Ya da süt.
Blender'dan böyle geçer.
Krema oluyor bak, evet doğru
Ya
Bak kreması
söylüyor.
da süt koyulur.
konur.
Krema
Böyle
Süt
yağlıdır biraz.
çekersin.
koydum.
Ama
Süt koy, iyi yapmışsın.
Krema koymadım.
sebzeli brokoli dedim mi yine brokolisi bu şekilde çekilir. Ama içine kırmızı biber koyarsın. Havuç koyarsın.
Havuç koydum, patates koydum.
Ama içinde tane tane kalır onlar. Görülür.
Açın bakın, çeşit çeşit var.
Bakın ben yaptığımı söylüyorum.
Ben de bunu bu şekilde yaptım
Sebzeli brokoli
Bu çorba nasıl
hanımefendi.
çorbası diyor.
olmuş?
Bu çorbayı hiç beğenmedim.
Olmadı.
Hiç beğenmedim.
Hiç beğenmediniz.
Hiç beğenmedim.
Tamam, teşekkürler. Ben şey yapmak istemiyorum.
Peki, ara yemeğin el açması pizza. İşte onu çok merak ediyorum.
Evet, bir de şey, tavuk meze.
Tavuk meze.
Tavuk mezedeki içerik nedir? Tavuk meze, 1000 tane tavuk meze çeşitimiz var.
Anlatacağım.
Anladım. Yemeğin de tavuk değil mi?
Şimdi biz neye göre?
Evet, yemeğim de tavuk.
Evet, yemeği de tavuk. Zaten anlamadım. Ara sıcağı tavuk, yemeği tavuk.
Basmış karabiberi. Yani bir insan var ya ilk defa bu çorbayı yapsa inan ki bu kadar kötü yapamaz. Ben böyle bir çorba görmedim.